Merhaba. Bugün Almanya'da ilginç bir eğilime, yani başarılı insanların ülkeyi terk etmesine odaklanıyoruz. Neden gidiyorlar, ne gibi engeller var? Doktor Joachim Lohner'ın bir analizini ele alacağız sizin için. Özellikle şu göç ve vergi meselelerine yakından bakacağız.
Evet, bugün konumuz aslında özellikle Almanya'dan taşınmayı düşünenler için çok kritik. Finansal ve vergisel sonuçlar. Yani şu meşhur Wegzugsbesteuerung, çıkış vergisi ve ilgili konular. Biraz karmaşık ama anlamakta fayda var.
Peki kaynağa göre niye gidiyor bu insanlar? Yani sadece hani başka yerde daha iyi fırsatlar mı var yoksa daha derin bir sebep mi?
Kesinlikle daha derin. Kaynak devlete ve genel siyasete karşı bir allgemeine Unzufriedenheit diyor. Yani yaygın bir memnuniyetsizlikten bahsediyor. Hatta işi biraz daha ileri götürüp bazıları için Almanya'nın bir tür Gefängnis, yani hapishane gibi hissettirdiğini söylüyor.
Hapishane mi? Bu bayağı güçlü bir ifade. Nasıl yani? Neden bu kadar kısıtlanmış hissediyorlar? Sadece vergiler mi mesele?
Vergiler önemli bir parça tabii ama tek başına değil. Kaynak diyor ki korona dönemi bir katalizör oldu. Yani insanlara bir durup düşünme, hani sistemi, gidişatı biraz daha eleştirel bakma fırsatı verdi sanki.
Anladım. Pandemi bir sorgulama başlatmış yani. Başka ne gibi noktalar var bu sorgulamada? Kaynakta Meinungscanceling diye bir şeyden bahsediliyor. Fikir iptali gibi bir şey mi bu?
Evet, o da kaynağın iddiası. İnsanlar özellikle ana akımdan farklı düşündüklerinde bunu rahatça söyleyemiyorlarmış gibi bir his var. Hani bir baskı algısı. İşte bu yüzden de isyan yerine daha sessiz bir yol, yani kaçış, Flucht diyor kaynak. Bunu seçiyorlar. Hatta şeyi kullanıyor, der Letzte macht's Licht aus. Yani son giden ışığı kapatır. Bu biraz nasıl desem, umutsuzluğu artık sistemi değiştirmekten vazgeçip kendine yol aramayı anlatıyor.
İlginç bir dinamik gerçekten. İsyan yerine kaçış. Peki ne kadar yaygın bu durum? Yani bir rakam var mı elimizde?
Kaynağın sahibi Doktor Lohner kendi danışanlarından bir oran veriyor. Diyor ki danışanlarımın yaklaşık %5 ila 7'si Almanya'yı terk etti. Şimdi %5-7 kulağa ağır gelebilir ama
Ama nitelikli kişilerse.
aynen öyle. Nitelikli, varlıklı kesimse bu ciddi bir beyin göçü, belki de sermaye kaçışı demek. Kaynak da bunu sadece fırsat arayışı değil, aynı zamanda oradaki olumsuzluklardan, siyasetten, bürokrasiden, evet vergiden bir kaçış olarak görüyor.
%5-7, evet, eğer belli bir profildeyse hissedilir bir kayıp olabilir. Peki bu kaçış yolunda en büyük engel ne? Sanırım kaynak o meşhur Wegzugsbesteuerung yani çıkış vergisine çok odaklanıyor. Özellikle şirket sahipleri için diyor. Nedir bunun mantığı?
Evet, bu en çok konuşulanlardan. Temel fikir şu. Şimdi sizin Almanya'da bir şirketiniz var diyelim, GmbH.
Siz ülkeden taşınınca şirket orada kalsa bile onun beyni, yani kararların alındığı yer, yönetim yurt dışına gidiyor.
Hı hı.
Alman devleti de diyor ki, bir dakika, bu şirketin değeri burada oluştu, içinde stille Reserven yani gizli yedekler, realize edilmemiş karlar var. Sen şimdi yönetimi taşıyarak gelecekteki vergi hakkımı benden alıyorsun.
Yani gidiyorsun ama buradaki potansiyel değerin vergisini şimdiden ver gibi bir şey mi? Şirket satılmasa bile.
Tam olarak öyle. İşin püf noktası bu. Şirket satılmasa da siz ayrıldığınız an devlet şirketin piyasa değeriyle kayıtlı değeri arasındaki fark üzerinden sanki satılmış gibi bir vergi hesaplıyor. Bir nevi fiktif satış vergisi.
İşte burası işi zorlaştırıyor anladığım kadarıyla. Çünkü kaynak diyor ki bu vergiyi anında ödemek lazım ve çok ciddi paralar. 6-7 haneli rakamlar. İnanılmaz.
Kesinlikle. Kaynak bunun altını çiziyor. Düşünün yani başarılı bir girişimcinin parası nerede durur? Şirketinde, yatırımında, gayrimenkulünde, kenarda öyle milyonlarca euro nakit.
Pek olmaz, evet.
Olmaz yani, mantıklı da değil. İşte bu vergi talebi pratikte insanları bağlıyor. Taşınmayı engelliyor, bir nevi finansal olarak Almanya'ya hapsediyor gibi bir durum yaratıyor kaynağın bakış açısı bu yönde.
Gerçekten finansal bir pranga gibi. Peki bu sadece GmbH gibi şirketler için mi? Ya şahıs işletmeleri veya büyük yatırımları olanlar, onlar ne olacak?
Evet, bu çıkış vergisi daha çok sermaye şirketleri için ama kaynak başka engeller de var diyor. Mesela şahıs işletmesi veya serbest meslek sahibiysen Entrückungsbesteuerung diye bir şey var.
O ne demek?
O da şu, işinize ait önemli varlıkları, mesela makineleri, patentleri, yazılımları, hatta müşteri listenizi Almanya dışına taşırsanız,
Müşteri listesi bile mi?
evet, o zaman da bu varlıkların değeri üzerinden vergi tetikleniyor. Mantık yine aynı, değer Almanya'da oluştu, şimdi vergi kapsamı dışına çıkıyor, devlet payını istiyor. Özellikle günümüzde bir yazılımın, bir müşteri portföyünün değeri çok yüksek olabilir.
Anladım. Yani sadece şirketi değil, işin kendisini taşımanın da bedeli var. Peki finansal yatırımlar? Onlarla ilgili de yeni bir şey vardı sanırım.
Evet, bir de o var. Kaynak buna dramatik diyor hatta. Oldukça yeni bir kural. Eğer taşınıyorsanız ve toplam değeri 500 bin euroyu aşan yatırım fonlarınız varsa,
Bildiğimiz fonlar yani.
evet, bildiğimiz yatırım fonları, işte o zaman bu fonlardaki potansiyel değer artışları üzerinden de vergi çıkabiliyor. Eskiden yoktu bu. Bu da tabii belli bir varlık seviyesindeki insanların hareketliliğini zorlaştıran bir başka etken.
Vay canına, yani durum bayağı katmanlı. Peki, bütün bu vergi duvarları karşısında insanlar çaresiz mi? Kaynak burada ilginç bir benzetme yapıyor, değil mi? Şu kayak pisti benzetmesi. Steuerbuckel, vergi tümsekleri. Ne anlatıyor bu?
İşte burası bence kaynağın en ilginç noktası. Evet, bu vergiler falan ilk bakışta kayak pistindeki o sık tümsekler gibi görünüyor. Korkutucu, aşılmaz gibi. Ama kaynak diyor ki mesele bunlarla kafa kafaya çarpışmak değil.
E ne peki?
Onlarla dans etmeyi öğrenmek. Adaptive Situationsanpassung diyor. Yani duruma uyum sağlamak. Tıpkı iyi bir kayakçının tümsekleri engel değil de ritim ve hız için kullanması gibi.
Çok ilginç bir bakış açısı. Yani karmaşıklık aslında bir fırsat mı demek istiyor? Nasıl olacak o?
Tam olarak öyle. Kaynağın sahibi Dr. Lohner kendi anısını anlatıyor. İleri yaşta tümsekli pistte kaymayı öğrenmiş. Başta çok zorlanmış ama tekniği öğrenince fark etmiş ki tümsekler aslında yardımcı oluyor, ritim veriyor. Vergi yasaları için de benzer diyor.
Aa, evet.
Kurallar karmaşıklaştıkça onları iyi anlayan, doğru stratejiyle yaklaşanlar için kayacak alanlar, yani lehe kullanılabilecek boşluklar da artıyor. Tabii bu ciddi bir uzmanlık, know-how, planlama ve biraz da yaratıcılık istiyor. Mesele güç değil, zeka.
Bu vergi tümseklerinde kayak fikri güzel ama biraz somutlaştıralım. Kaynak örnek veriyor mu? Pratikte nasıl kayılıyor?
Veriyor, veriyor. Mesela şu şirket çıkış vergisi için diyor ki, daha en başından şirketi kurarken ya da yapılandırırken ileride bir taşınma ihtimalini düşünün. Hedef ne? Sadece bir yazlık mı yoksa komple göç mü? Buna göre holding yapısı kurmak, varlıkların mülkiyetini ayarlamak.
Yani proaktif planlama.
Kesinlikle erken planlama anahtar. İlerideki vergiyi azaltabilir ya da en azından erteleyebilirsiniz diyor.
Peki ya şu varlık transferi, Entstückung? Özellikle müşteri listesi gibi şeylerde nasıl kayılır?
Orada da benzer bir mantık. Neyi ne zaman nasıl taşıdığın önemli. Mesela diyor ki dijitalleşmeden yararlanın, belki Almanya'daki işi, müşteri listesini orada bırakıp yurt dışındaki yeni yapıyı sadece yeni müşteriler, yeni işler için kurarsınız başta.
Ha, anladım. Mevcut değeri taşımamış oluyorsun.
Aynen. Ya da iş modelini daha global, dijitale dayalı, lokasyondan bağımsız hale getirmek, akıllıca yapılandırmayla bunun da etkisi azaltılabilir diyor.
Stratejik ayrıştırma yani. Peki ya şu 500 bin euro fon kuralı? Onun içinde bir kayak tekniği var mı?
Orada işaret ettiği çözüm aslında kuralı okuyup ona göre davranmak. Mesela 3 milyon euroluk tek bir fonunuz varsa ve bu sizi sınırın üstüne taşıyorsa, bu tek büyük fonu her biri 500 binin altında kalacak şekilde mesela 6-7 küçük fona bölmek.
Evet. Ciddi misin? Bu kadar basit mi yani? Kulağa biraz kuralı delmek gibi geliyor ama.
Kavramsal olarak basit duruyor, evet, ama uygulaması tabii dikkatli planlama, danışmanlık ister. Zamanlama, fon seçimi önemli.
Ama bu örnek şunu gösteriyor. Kurallar var, evet, ama sınırlarını bilirseniz onlarla oynayabilirsiniz. Kaynağın kurallarla kayak yapmak dediği tam da bu. Yasa dışı bir şey değil, yasal çerçevede en avantajlı yolu bulmak. İşte bunun için bilgi, uzmanlık ve bazen de farklı düşünmek lazım.
Çok net oldu şimdi. Peki bütün bunları toparlarsak Almanya'dan ayrılmayı düşünen veya sadece bu eğilimi anlamak isteyen dinleyicimiz için bu kaynaktan çıkarılacak ana mesajlar ne olur?
Birkaç ana nokta var bence. Birincisi, bu kaynağa göre Almanya'da özellikle başarılı kesimde artan bir hoşnutsuzluk var. Sadece ekonomik değil, politik atmosfer, bürokrasi, özgürlük algısı, bunlar bir göç eğilimi yaratıyor gibi.
Tamam.
İkincisi, Alman vergi sistemi. Özellikle bu çıkış ve transfer vergileriyle gitmeyi finansal olarak zorlaştıran bilinçli engeller koyuyor. B'ri ülkeden çıkmadan yakalamak istiyor ve bu ciddi bir yük.
Evet.
Üçüncüsü ve bence en önemlisi, bu sistem ne kadar karmaşık görünse de kaynak diyor ki aşılamaz değil. Tıpkı o tümsekler gibi kuralların etrafından dolaşmak, hatta avantaja çevirmek mümkün. Ama bu bilgi, uzmanlık ve proaktif, stratejik bir yaklaşım gerektiriyor. Yani bir çıkmaz sokak değil de çözülmesi gereken bir bulmaca gibi.
Yani ana mesaj Almanya'dan kaçış yok değil de daha çok gideceksen çok ama çok akıllı plan yap gibi mi?
Aynen bu. Pasif kalıp sonuçlara katlanmak yerine durumu anla, seçenekleri araştır, destek al ve en önemlisi harekete geçmeden stratejini çiz. Kaynak diyor ki bu vergi tümseklerinde ustalaşmak mümkün ama çaba ve bilgi lazım.
Gerçekten çok ilginç bir analiz. Devletin kontrolü vergi politikalarıyla bireyin hareket özgürlüğü arasındaki o dengeyi çok net gösteriyor. Hele işin içine büyük paralar girince ve o kayak benzetmesi sanırım bu akılda kalacak.
Evet, kaynağın bakış açısı karmaşık sistemlerle nasıl başa çıkılacağına dair ilginç bir yaklaşım sunuyor. Aslında bu hani sizin için de genel bir soru ortaya çıkarıyor belki. Hayattaki herhangi bir karmaşık sistemde finans, bürokrasi, teknoloji fark etmez enerjimizi mevcut kurallar içinde en iyi şekilde kaymayı öğrenmeye mi harcamalıyız yoksa o kuralları değiştirmek için mi uğraşmalıyız? Yani bireysel strateji nerede biter, sistem eleştirisi nerede başlar? Üzerine kafa yorulacak bir konu bence.
Harika bir son düşünce. Gerçekten üzerine düşünülecek çok şey var. Bir dahaki sefere kadar.